Ben Yasemin Yıldırım, otuz sekiz yaşındayım. Otobüs şoförüyüm. Dördüncü yılım bitti. Daha da uzun yıllar yapmayı düşünüyorum Allah nasip ederse. Çocukluktan kalan bir merak. Arabalara çok büyük ilgim vardı çocukken. Daha sonra büyüyünce bu işlere atılmaya karar verdim. Daha önce bir kamyon şoförlüğü yaptım. Her türlü aracı kullandım. Hatta e, hayalim bu da değil. Bunun daha üstü, daha ilerisi. Ama şu an onlar için daha zamanım var, sebeplerim var. İnşallah zamanla onları da halledeceğiz. Bence çok güzel bir iş. Ben çok memnunum yaptığım işten. İşimi severek yapıyorum. Zorlukları çok fazla. Benim için çok fazla. Özellikle otobüs camiasında erkeklerin biraz daha bana soğuk baktığını, yani kadınların da bu işe el atmasını istemediklerine çok şahit oldum, çok gördüm. Beni göndermek için de bayağı bir çaba sarf ettiklerinin de farkındayım. Ama olmadı. Onların dediği gibi olmadı. İnat konusunda ben biraz daha onlardan inatçı çıktım ama gerçekten ben işimi çok severek yapıyorum. Başka kadınlara da tavsiye ederim, gençlere tavsiye ederim özellikle. Eğlenceli bir meslek, güzel bir meslek. Severek yapılan her işin güzel olduğu gibi bizim işimiz de gayet çok güzel bir şey. Çok güzel bir meslek. İsterim yani başka bir kadınlar, başka kızlar gelsin de bu işi yapsın. Erkeklerin toplumunda daha fazla yer almak isterim. Ailem en baştan beri zaten benim bu işlere yöneldiğimi çok iyi biliyordu ve çok destekçi oldular. Annem, babam, eşim, kardeşlerim çok büyük destek oldular benim için. Bu benim için çok büyük bir onurdu, çok büyük bir gururdu. Ailemin arkamda olduğunu bilmek bana daha güç verdi. Daha güzel e, günlerin geleceğini onlardan, onların ağzından çıkan cümlelerden anlamıştım zaten. Ailem arkamda olduğu için hiç sıkıntı çekmedim, tereddüt etmedim bu işe başlarken. Dediğim gibi ama toplum biraz kabullenmekte zorlandı. Daha halen kabullenemeyen insanlar da var. Gençlere yönelik bir eğitim elbette verilmeli. Gençlere bu meslek sevdirilmeli diye düşünüyorum. Zor gibi görünüyor, zorlukları çok gibi görünüyor ama e, inanın hiçbir şeyi başarmak için zor değil. Gayet de güzel bir meslek. Bu üniversite ortamlarında daha fazla eğitime yönelmesini çok çok isterim. Keşke olsa. Şu an var mı bilmiyorum ama inşallah olur. Ya burada e, ilk başladığımda yaşlı amcalar vardı. Böyle altmış yaşının üzeri amcalar vardı. Arabama gelip selamun aleyküm dedikten sonra, beni gördükten sonra arabadan inen amcalarla da karşılaştım. Kadın mı lan o deyip aşağı inen amcaları gördüm. Yani bizim Kütahya'nın dilinde böyle bir şey vardır, kelime vardır. Amca geldi, arabama biniyor tam. İşte kadın mı lan o de deyip geri indiğini gördüm. İlk başta buna şahit oldum. Çok şaşırdım. Ama aracımdaki diğer yolcuların hepsi sen ona bakma işimize devam edelim deyip hani beni motive ederek tekrar yoluma devam ettirdiler. Benden önce patronum e, yaptı burayı komple, kendi düzenledi her şeyini. Bir kadına yakışır olsun diye düşündü. Bu pembe e, şeyleri patronum döşedi isteğim üzerine. Bu gördüğünüz bütün aksesuarları da kendim, kendi zevkime göre daha döşedim. Daha güzelleştirmeyi düşünüyorum. Yani müşterilerin, e, binen yolcularımızın daha severek oturmasına, ev ortamındaymış gibi, aile ortamındaymış gibi oturmasına özen gösterdiğim için arabayı kendimce düzenletmek istedim. Tabii ki kadın olduğu yeri gerçekten güzelleştiriyor. Buyurun şekilde de görüldüğü gibi daha güzel olacak inşallah. Yani isterim daha güzel olsun. Şu andaki imkanlarımız bu kadar ama daha ileriye doğru daha güzelleştirmeyi düşünüyorum. Kadınlar benim son derece arkamda ve hepsi e, gayet güzel başarılar dileyerek arabamı biniyorlar. Alkışlayanı da biliyorum. İnerken beni tebrik edeni de biliyorum.
Kadınlar çok destekçi gerçekten. Kadınlar çok arkamda e, insanlar. Ama işte dediğim gibi gençlerimiz bu işe biraz daha yönelse benim için daha iyi olacak. Bu yolu ben açtım. Arkamızdan gençlerimizin gelmesini ben bekliyorum şahsen.